Merhaba arkadaşlar. Borlease Otomotiv halka arz oluyor. Ee, bunun için karşınızdayım. on bir, on iki, on üç Ekim tarihlerinde halka arz olacak, talep toplayacak. Halka arz fiyatı yirmi beş nokta yirmi dokuz T L olacak. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz oluyor. Yani eşit dağıtım yöntemi de işte herkese eşit sayıda veriyor. Kimsenin elinde fazladan hisse olmuyor. Ee, bu yüzden de böyle hani balinalar işte kağıdı yukarı aşağı çekemiyor. Tahtacısı küçük yatırımcı oluyor yani. Ee, bu yüzden de yeni de aşağıdan işte on on beş milyon hatta seksen milyon talepleri görüyoruz artık. Ee, ciddi taleplerde olduğu için bu halka arzların tavan yapmaması için bir sebep kalmıyor. Tabii ki tavan olacak yüzde yüz garanti veremem ama, e, şu ana kadar gidişat bu yönde. kırk yedi milyon lot olacak arkadaşlar. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası aracı kurum Yıldız Pazar'la değerlenecek. BIST kodu Borlease olacak. Ee, ondan sonra bu para, buradan gelecek parayı nerede kullanacak şirket derseniz yüzde altmış beş, yüzde yetmiş beşi, e, yeni taşıt alımında kullanılacak. yüzde otuz, yüzde otuz beşi işletme sermayesi ve mevcut borçların geri ödenmesinde kullanılacak. Yani yüzde yetmişi yakını bir, e, yatırım, yüzde otuzu da borç ödenmesi gibi düşünebilirsiniz. E, yüzde seksen beşini yurt içi bireysel yatırımcılara, yüzde on beşini yurt içi kurumsal yatırımcılara verecek. Yurt dışına vermeyecek arkadaşlar. E, peki ne kadar para yatıralım derseniz şu şekilde. E, iki milyon kadar kişi başvuran olursa, iki nokta bir milyon başvuran olursa on dokuz lot dört yüz seksen T L oluyor. iki buçuk milyon kişi başvurursa on altı lot dört yüz dört T L. iki nokta dokuz milyon katılımcı olursa on dört lot üç yüz elli dört T L. üç nokta yedi milyon katılımcı olursa on bir lot iki yüz yetmiş sekiz T L. dört buçuk milyon katılımcı olursa dokuz lot iki yüz yirmi yedi T L verecek. Ee, bu hafta içerisinde S P K'nın onayladığı bu üç halka arzın içerisinde en çok bu veriyor gibi gözüküyor. Ben iki nokta dokuz milyon falan katılımcı, daha fazla katılımcı bekliyorum da. Hadi diyelim ki olmadı. İşte bu iki nokta dokuz milyon kişi falan katıldı diyelim. üç milyon kişi katıldı diyelim. on dört lot başvuracağım üç yüz elli dört T L'lik. Ben bu şekilde düşünüyorum. otuz gün fiyat istikrarı var arkadaşlar. Bir yıl ihraççılar, bir yılda ortaklarını satmama taahhütleri var. Halka açıklığı yüzde otuz olacak. Halka arz iskontosu yüzde yirmi. Halka arz büyüklüğü bir nokta üç milyar T L olacak. Burada işte bireysel eşit dağıtım var. T bir T iki kullanılamaz. Yani, e, hisse satıp da buna giremiyoruz. En azından iki gün öncesinde satmamız gerekiyor. Ya da yeni bir para koymamız gerekiyor. Katılım endeksine de uygun. Helallik haramlık konusunda düşüncesi olanlar, e, duyarlı olanlar gönül rahatlığıyla başvurabilirler. E, faydalı bulduysanız yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.